Mehmet Bey, altın ve gümüş fiyatları neden aynı dönemde sert şekilde yükseldi?
Ya şimdi dünyaya baktığınızda fakir fukara çok, bir taraftan para da var bir takım insanlarda. Yani mesela Türkiye 80 milyon küsür ama Türk insanının %12, %88'den daha zengin. Yani o %12'nin elinde inanılmaz para var. Altın var, gümüş var, maden var, daire var, emlak var, araba var. Öbürleri zaten ay başını zor geçiriyor. Dolayısıyla paraya yön verenler o insanlar. Dünyada da o insanlar. O insanlar ne yapıyorlar? Elinde benim param duruyor. Götüreceğim. Tıkı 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 tıkı. Nerede şey var, yükselme, emlakta. Pırt hemen 10 tane daire alıyorum. Ne oldu? Emlak çöktü. Döviz yükseldi. Pırt dövize yatırıyorum. Döviz düştü. İşte mevduat hesabı pırt faize yakın. Faiz düştü, altın. Şu anda da bu insanlar, elinde parası olanlar, yani dünyanın parasını bulunduranlar, onlar inanılmaz paralar var. Fakir anlamaz bunu. Şimdi fakir garibim ne olacak? Cebinde 100 bin lira yok ki onu düşünsün, altın mı artacak, gümüş mü? Ama cebinde 100 milyon TL olan adam bunu yönlendiriyor. Hem kendi parasını büyütüyor hem ekonomiye yön veriyor. Dolayısıyla bir taraftan savaşlar, tehditler, Çin'in üst üste altın talebi, Amerika'nın altın borcu, Amerika'nın işte önüne gelene Trump'ın parmak sallaması, İran'a gireceğim, Irak'a gireceğim falan, bunlar hep en güvenli havuz, en güvenli yuva, en güvenli kasa altın, gümüş madenlerinde oraya doğru yöneldi. Biliyorsunuz bu ülkede bir zamanlarda döviz durdurulamıyordu. Dövize gittiler, işte mevduat faizi falan yükseltildi. Şu anda da parası olanlar onu düşünsün. Benim altınım falan yok. Parası olan her zaman parasını büyütmek için bir yol açar.